Selamünaleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz değerli kıymetli takipçilerim. Nasılsınız? Umarım Allah'tan iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Canım arkadaşlarım, bugün de sizlere şöyle güzel kumaş kenarı deseni, boncuklu desen yaptım. Hoş bir model. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Çoğu şeylerde kullanılır. Gömlek yakalarında, elbise yakalarında, peçete kenarlarında, havlu kenarlarında istediğiniz şeyde kullanabilirsiniz. Çok basit, iğneyle çarçabuk yapılan bir şey. İpliklerim şöyle koton Ulu Kardeşler marka 8 numara. Önceden almıştım bu ipliklerimi. Etamin işlerdik. Etamin ipliği diye geçiyor bu iplikler. Bunlardan vardı. Birazını şöyle pembemsi yaptım. Biraz da maviden başlayıp yapalım. Boncuklarım da şöyle inci boncuk, oya boncuklarının birazcık bir orta boy büyüğü. Siz istediğiniz boncukla da yapabilirsiniz. Ben bununla yaptım. Bunu beraber yapalım inşallah. Canlar, ben mavi iplikten taktım. <clears throat> Pardon, affedersiniz. İplikten taktım, düğümümü attım. Bunu böyle pembemsi yaptım. Şu tarafından da yeni başlangıcı olsun. Kumaşımı bu şekil kıvırdım. Birazcık katladım. Böyle. Bunu da veya aynı kenarından, yakınından yapalım. İlk başlangıcını düğümümü attıktan sonra burada bir düğüm daha oluştu. <clears throat> Düğüm attıktan sonra başlangıcını şu arkadan diktiğim şu parçanın iç kısmından giriyorum. Düğüm belli olmaması için tepeden, kumaşın tepesinden çıkıyorum. Düğümüm içerisinde kaldı, görünmüyor. Şimdi buradan parmağıma koyuyorum şöyle işaret parmağıma. Buradan böyle çapraz olarak göz ucuyla dikkat edin. Şuradan giriyorum. Yalnız arkadan çıkmıyorum. Katın içerisinden yapıyorum ki bakın hiç dışarıdan iplik görünmüyor. Katın içerisinden Katın içerisinden şöyle ipliğin dip kısmından çok birazcık milim kala çıkıyorum. Tepeden çıkıyorum yani. Arkadan çıkmıyorum. Çıkarken de bunu şöyle bir doluyorum ipliğin üzerinde. Bu şekil çapraz bir dikiş attım. Şimdi burada incimizi takıyoruz. Dip kısmına getirdim. Getirdikten sonra tekrar bu bir az önceki battığım aynı yerden girip yine kumaşın iç kısmından yürüterek iğnemizi tepeden çıkıyorum. Arkadan çıkmıyoruz. Tepeden çıktım. Çok az bir mesafe koydum. Arada boşluk. Canlar şurada çok azıcık bir mesafe bıraktım. İpliğimi, incim burada, ipliğimi iğnenin üzerine getiriyorum. Alttan birazcık uzatayım. İğnenin üzerine getirdim. Şöyle alttan bir boynuna dolayıp yavaşça çekiyoruz. Bu şekil. Tekrar boncuğumuzu alıyoruz. Dip kısma getirdim. Yine aynı yerden giriyorum. Dikişin ortasından geçiyorum. Arkaya geçmeden tepeye çıkıyorum. Az bir mesafe kala tepeye çıktım. İpliği üzerine getirdim. İğnem altta, iplik üzerinde. İpliği şöyle bir dolayıp bir daha şuradan doluyorum. Yavaşça çıkıyoruz. Şöyle bacaklar oluştu. Bir tane daha aynı yere yapacağız. Boncuğumu taktım. Dip kısma getirdim. Yine aynı yerden giriyorum. Yüzeysel iç kısmından arkaya geçmeden tepeden çıkıyorum şu şekil. Tepeden çıktım. Boncuğumu dip kısmında tutuyorum. İğneyi yine altta, iplik üstte. Boynuna doladım. Çekiyorum.
3 boncuğum oluştu. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi birazcık yine mesafe koyuyoruz buradan çapraz olarak. Şu kadar. Gözünüzde canlandırın, 1 santim kadar boşluk bırakıp içerisinden ipliğimi iğnemi geçiriyorum. Tepeden çıktım. Bu araya boncuk almıyorum. Bunu boş doluyorum. Bir diğerine atladığımız zaman üçer bacak, pardon 4 bacak yapmışız. Diğerine atladığımız zaman buraya boncuk almadım. Şimdi boncuğumuzu alacağız. Yine aynı yerden giriyorum. İpliğimi alttan doluyorum ve çekiyorum. Boncuğumu aldım. Dip kısma getirdim. Aynı yerden 3 boncuk oluyor aralarında. 4 tane bacak koyuyoruz. Şimdi hiç boncuk almadan tekrar mesafe koyuyorum. Şu kadarcık. Dip kısmından tepeye çıkarıyorum iğneyi. Boncuk almadan doluyorum. Çekiyorum. Boncuğumu yine aldım. Getirdim. Yine aynı batıyoruz.
Bu şekil diziyoruz canlar. 3 boncuk oldu. Yine aynı mesafeyi koyuyorum. Bir santim kadar. Hiç boncuk almadan ortaya doluyorum. Şimdi yine boncuğumuzu alıyoruz. Arkadaşlarım biraz kamera arkasında çoğalttım. Bu şekil gidiyor. Çok basit, biraz da gösterişli. Yine bir tane beraber yapalım. Bu sonuncuya boncuk almıyorum. Bacak atlatıyorum biraz. Bu kadar mesafe koydum. İpliğimizin tam dip kısmından çıkarıyorum. Çok az bir şey kala. İpliğin altında iğne, iplik üstte. Şöyle bir defa doluyorum boynuna. Burayı bu şekil yaptık. Şimdi boncuğumuzu alıyoruz. Dip kısmına getirdim. Tekrar aynı battığım yerden yine batıyorum. İçerisinden geçirip tam tepeden çıkarıyorum. Tepeden çıktım. Boncuk bu tarafta. Üzerine doluyorum. Çekiyorum. Boncuğumu alıyorum yine. Dip kısma getirdim. Buradan aynı yerden girip boncuk burada. Alttan üste atıyorum iğnenin.
İki boncuğumuz oluştu. Tekrar bir tane daha alıyorum. Üçer boncuklu. Yine aynı yerden girip ipliğin dip kısmından birazcık kala yer çıkıyorum. Tepeden ipliği boynuna dolayıp iğnemizi çekiyoruz. Bu kadar canlar. Basit, kolay. İstediğiniz şeyi de değerlendirebilirsiniz. Bugün de böyle küçük bir video göstermek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.